Napolyon Bonaparte, Avrupa'nın genç dehası olarak parlamıştı, fakat onun aklında fetihlerden daha büyük bir hedef vardı: tarihe adını altın harflerle yazdırmak. Gerçek zafer, insanların hafızasında ölümsüz olmaktı. Bunun için, kendisini yalnızca bir komutan olarak değil, çağları şekillendiren bir efsane olarak göstermek istiyordu. Büyük İskender'e, Sezar'a bakıyor ve hepsinin ortak bir noktası olduğunu fark ediyordu. Hepsi doğuya yürümüştü. Napolyon da kararını verdi. "Doğuya hükmeden, dünyaya hükmeder," dedi ve gözünü Mısır'a çevirdi. Çünkü Mısır'ı alan, tarihin kalbine adını kazırdı. 1798'de Fransız askerleri Mısır topraklarına ayak bastığında, Napolyon kendinden emindi. Ona göre Mısır yorgun, çaresiz, örgütsüz bir coğrafyaydı. Sadece bir hamleyle diz çöktürebileceğini sandı. Bu nedenle Mısır valisine bir mektup yazarak teslim olmalarını istedi. Tatlı dille teslim olmalarını isterken, "Eğer direnirseniz, evlerinizi yakarım ve sizi yok ederim" diyerek tehditler savurdu. Fakat aynı gün, şehrin kalbinden yükselen bir ses çıktı. Bu ses, İskenderiye valisi Muhammed Kerim'e aitti. Kerim, makamı için değil, vatanı için ayağa kalkmış bir adamdı. Etrafındaki herkes, Fransızlarla anlaşalım derken, o kılıcını çekti ve haykırdı: "Direneceğiz." Napolyon emri verdi ve savaş İskenderiye'de başladı. Şehir kuşatma altına alındı. Mısırların silahları azdı, ordusu yetersizdi. Fransız topçuları surları yerle bir ediyordu. Ama Kerim'in askerlere aşıladığı direniş gücü, onlara moral veriyordu. Direniş günlerce sürdü. Fransızlar şaşkındı. Bu halk neden teslim olmuyordu? Napolyon haritaya baktı, hesaplarını yaptı, rakamlar ona zaferi gösteriyordu, fakat sonuç alınamıyordu. Günler sonra şehir düştü ve Kerim esir alındı. Napolyon, Kerim'i karşısına getirttirdiğinde, ilk kez bir düşmanına bu kadar dikkatle baktı. Kerim zincirliydi, yorgundu ama onuru dimdik ayakta duruyordu. Napolyon, aslında onu hemen idam etmek istiyordu. Ama aklında daha büyük bir dert vardı: kendi imajı. "Tarihe kahramanları öldüren biri olarak geçmek istemem," diye düşünüyordu. Bu yüzden, Kerim'e beklenmedik bir teklif yaptı: "Sen ülken için cesurca savaştın. Bu takdire layıktır. Seni affedeceğim ama savaşta kaybettiğimiz askerlerin karşılığı olarak 30 bin altın vermen gerekiyor." "O kadar altınım yok, bu altınları veremem," dedi. Napolyon'un cevabı gecikmedi: "Uğruna savaştığın halk, senin için o altınları versin," dedi. Kerim, bu sözün altında bir anlam aradı ama, içinde bulunduğu durum onun düzgün düşünmesine engel oluyordu.
Ve Kerim elleri zincirli halde, Fransız askerleri arasında çarşıya doğru yürütüldü. Kalabalık toplanmıştı. Gurur duydukları Kerim, serbest bırakılacak diye sevindiler önce ama, Fransız askerleri, Kerim'in serbest bırakılması için gerekli olan şartları halka anlatmasıyla, tüccarlar yüzlerini çevirdi, kapılar kapandı, halk arasında fısıltılar yayıldı, şehrin yıkılmasına o sebep oldu, ekonomiyi o batırdı, eğer teslim olsaydık bunlar başımıza gelmeyecekti. Biz onun için neden altın verelim, diyerek tepki gösterdiler. Kerim ise, gururlu bir şekilde ayaktaydı, halkın ona sahip çıkacağını düşündü ama beklediği olmadı. Kerim, kalbi paramparça olmuş şekilde Napolyon'un karşısına döndü. Artık ne savunma yaptı, ne konuştu. Sadece dimdik durdu. Çünkü gururuyla ölmeyi, ihanete yaslanarak yaşamaya tercih ediyordu. Napolyon uzun süre sessiz kaldı. Önündeki adama baktı. Bu bakış bir zafer bakışı değildi, iç savaştı. Çünkü Napolyon biliyordu, bu adamı öldürürse bir kahramanı öldürmüş olacaktı. Öldürmezse kendi otoritesini zayıflatacaktı. Ve Napolyon, sonunda tarihe kazınacak o sözleri söyledi. Ben seni bizimle savaştığın için değil, hayatını, özgürlüğünü hiçe sayıp, savaştığın o cahil topluluk için feda ettiğinden dolayı, seni idam edeceğim. Onlar ki, ticaretlerini vatanlarından daha çok önemsediler. Bu söz, bir idam kararından daha ağırdı. Bu, bir milletin yüzüne vurulan tokattı. Cahil bir toplum uğruna isyan eden kişi, kör bir adama yol göstermek için, bedenini ateşe veren kimseye benzermiş. Ve Muhammed Kerim idam edildi. Bu tür hikayelerin devamı için, kanalıma üye olarak bize destek olabilirsiniz. Ayrıca içeriklerimi beğenip paylaşarak, daha çok kişiye ulaşmamızı sağlarsınız. Yeni bir hikaye ile tekrar görüşmek üzere.